Herkese selamlar, ben Coşkun. Farkındaysanız günlük hayatta WhatsApp'ı sürekli kullanıyoruz. Gerek işle ilgili, gerek özel yaşantımızda ya da aile gruplarında her an biriyle mesajlaşıp fotoğraf, video, belge gönderip alıyoruz. Bazen bazı durumlarda WhatsApp'ta bulunan bu mesajları, fotoğrafları, videoları, belgeleri istemeden komple silebiliyoruz. Hatta yanlışlıkla WhatsApp'ı bile kaldırabiliyoruz. Tabii ki bu verileri WhatsApp'tan sildikten sonra bugüne kadar geri getirme şansımız bulunmuyordu. Artık çok iyi bir çözümümüz var. Siz de Android telefonunuzda silinen WhatsApp mesajlarını, fotoğraflarınızı, videolarınızı, diğer ekleri yani belgelerinizi geri getirmek yani kurtarmak istiyorsanız iMobie'nin DroidKit yazılımını kullanarak bu dertten kurtulmuş olacağız. Yazılımın nasıl kullanılacağını, WhatsApp'taki verilerimizin nasıl kurtarılacağını da videoda zaten tek tek anlatacağım. Bu tabii ki kesinlikle %100 bir çözüm değil. Eğer WhatsApp verilerinizi uçtan uca şifreli değilseniz bu yöntem işe yaramayabilir, şimdiden söyleyeyim. Bu tarz videoların devamının da gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videomu da beğenmeyi unutmayın. Normalde WhatsApp'ımda 2-3 GB'lık bir veri vardı. WhatsApp'ı komple sildiğim için içinde hiçbir şekilde veri kalmadı. Sadece gruplarım yer alıyor. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde yazışmalarım yok. Sadece gruplar var. Medya dosyalarım da gözükmüyor. Yani fotoğraflarım, videolarım, dokümanlarım. Android telefonumuzdaki WhatsApp verilerini kurtarabilmek için iMobie'nin DroidKit sitesine girip programı indirip kurmamız lazım. Bu sayfaya ulaşabilmeniz için de bu linki de aşağı videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Burada gördüğünüz gibi WhatsApp sohbetlerini, mesajlarını root olmadan kurtaracağını söylüyor. Bu tarz uygulamalar zaten ücretsiz olmadığı için satın almanız lazım. Bu videomda da sizlere şöyle bir sürprizim var. Birazdan göstereceğim indirim kuponu ile birlikte yazılımı %20 indirimle de satın alabileceksiniz. Buradan hemen satın ala tıklıyorum. Karşımıza 1500 TL'lik bir araç seti çıktı. Yalnız bunu satın almanıza gerek yok çünkü burada bizi ilgilendiren kısım veri kurtarma olduğu için sadece bu kısmı satın almamız yeterli. Bunun için de aşağı ilerliyoruz. Burada bizim satın alacağımız bölüm DroidKit veri kurtarma olacak. Şimdi satın ala tıklayarak indirim kuponu nasıl uygulandığını da göstereyim. Şimdi satın ala tıklıyorum. Bir aylık, bir yıllık ve ömür boyu aboneliklerimiz mevcut. Buradan da şimdi satın ala tıklıyorum. İndirim kuponumuzu uygulamak için bir kuponum var kısmına tıklıyorum. Kupon kodu kısmına da TRYTBOFF yazıyoruz. Kupon kodunu girdikten sonra başvurmak diyoruz. Ve %20'lik indirimimizi yapmış olduk. Uygulamayı satın alabilmek için e-postanızı, isminizi ve soy isminizi yazın ve devam edin. Kredi kartı bilgilerinizi girdikten sonra da ürünü indirimli bir şekilde almış oluyorsunuz. Programı bilgisayarımıza kurup WhatsApp verilerimizi kurtarmaya başlayalım. Ücretsiz indir diyorum. Setup dosyasını masa üstüne kaydediyorum. Program zaten bende kurulu olduğu için düzenle diye çıkıyor. Sizde kur çıkacak. Buradan kura tıklayın. Programımız kurulduğuna göre setup dosyasını ve log dosyasını silebiliriz. Programımızı açıyorum. Karşımıza birden fazla bir sürü seçenek çıktı. Bizi burada ilgilendiren kısım WhatsApp kurtarma olduğu için veri kurtarmadan WhatsApp kurtarmayı açıyorum. Program özellikle cihazı rootlamaya gerek yok diyor. Silinen WhatsApp ve ek içeriğini birkaç adımda hızlı bir şekilde kurtarabileceğini söylüyor. WhatsApp mesajlarını, kişileri, resimleri, videoları Ve diğer ekleri kurtarabiliyormuşuz. Zaten deneyeceğiz. Tüm Android cihazlar ve sürümlerini de destekliyormuş. İşleme devam edebilmek için başla diyorum. Ve bu aşamada telefonumuzu kablosu aracılığıyla bilgisayarımıza bağlıyorum. Bilgisayarımızın ekranında önemli bir uyarı çıktı. Buradaki adımları tek tek uygulayarak telefonumuzdan geliştirici seçeneklerini açarak USB hata ayıklamayı aktif etmemiz lazım. Telefonumdan ayarları açıyorum. Telefon hakkındaya giriyorum. Yazılım bilgileri diyorum. Yapım numarasını arka arkaya 7 kez basıyorum. Geliştirici seçeneklerimiz aktif oldu. Ayarlarımızın en sonunda geliştirici seçenekler açıldı. Buna tıklıyorum. Buradan USB hata ayıklamayı aktif ediyorum. Tamam diyorum. Bu bilgisayarda her zaman izin vere tıklıyorum. İzin ver diyorum. Bilgisayarımın ekranından çıkan uyarıya da etkinleştirildi diyorum. Telefonumuza DroidKit'in yazılımı kuruldu. Telefonumuzun ekranından uygulamayı kullanırken tıklıyorum. İzin ver diyorum. Tekrar izin ver diyorum. Tüm dosyalara erişim iznini veriyorum. Geri geliyorum. Buradan WhatsApp'ın olduğu klasörü seçiyorum. Bu klasörü kullan diyorum. İzin ver diyorum. Bütün ayarlamaları yaptıktan sonra buradan başlaya tıklıyorum. Bilgisayarımızın ekranında yine bir önemli uyarı çıktı. Buradaki bahsettiği ayarlamaları yapmamız lazım. Telefonumdan WhatsApp'ı açıyorum. Sağ üstten 3 noktaya tıklıyorum. Ayarlar diyorum. Sohbetlere giriyorum. Sohbet yedeklemesi diyorum. Buradan istediğiniz mail adresinizi seçebilirsiniz. Size kalmış. Otomatik yedeklemeden de yalnızca yedekleyi seçiyorum ve buradan yedekle diyorum. Telefondaki işlemimi yaptım. Bilgisayarımın ekranından sonrakiye tıklıyorum ve şu an verileri tarıyor. Telefonumuzun ekranında bir uyarı çıktı. Buna devam diyoruz. Ve tekrar devam diyoruz. Bilgisayarımızın ekranından da tamama tıklıyoruz. Telefonumuzun ekranından tekrar tamam diyoruz. Ve bilgisayarımızın ekranından yine tamama tıklıyoruz. Telefonumuzun ekranında yedekleme ekranı çıktı. Burada şifre olarak 1234 giriyoruz. Kesinlikle başka bir şifre girmeyin. Buradaki şifreye girdikten sonra verilerimi yedekleye tıklayın. WhatsApp'ımızda tüm giden fotoğraflarımız geri geldi. Tabii ki karışık halde veriyor ama en azından gelmiş. Evet, gördüğünüz gibi bütün silinen WhatsApp mesajlarımız geldi. Tek tek liste halinde girebiliyoruz. Bunları HTML ya da TXT formatında bilgisayara da kaydedebiliyorsunuz. Yazışmalarınızı WhatsApp'a geri atamıyorsunuz. Uygulama üstünden görebiliyorsunuz ya da bilgisayara aktarabiliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi başarıyla WhatsApp fotoğraflarımızı ve konuşmalarımızı kurtardık. Ama en büyük dezavantajı WhatsApp konuşmalarını telefona yükleyemememiz. Kurtardığımız verileri bilgisayar üstünden görebiliyoruz. O konuda bir sıkıntı yok. Eğer sizin de WhatsApp'ınızda çok önemli bilgileriniz varsa, önemli yazışmalarınız olabilir, fotoğraflarınız olabilir, PDF dosyalarınız olabilir. Bunları artık iMobie'nin DroidKit yazılımıyla kurtarabileceksiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.